Tuna Kamhi T V'ye hoş geldiniz. İlk izleyenlerden olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın.
Merkaba güçlü bir enerji olup Kabbalah öğretisinde yer alır. Merkaba her yaratığı çevreleyen güçlü canlı enerji topu hakkında eski bir öğretiler koleksiyonudur. Bu enerji tüm dünyayı başlangıçların ışığı gibi doldurur. Ancak öncelikle güçlü bir manyetik alan üreten canlılar ve nesneler etrafında aktif bulunur. İnsanlarda bedensel enerjinin yaygın olarak sadece çakralarda yoğunlaştığına inanılsa da Merkaba enerji alanı tüm çakraları, tüm vücudu sarar ve çok öteye ulaşır. Merkaba'nın öğretimi, insanların enerji alanlarını koruma ve kişisel yarar amacıyla geliştirmek için sembolizm, kristal grid uygulama geleneklerini desteklemektedir. Merkaba'nın ana başarısı, yaşamda sadece çevremizde görebildiğimiz fiziksel dünyadan daha fazlası olduğunu göstermektedir. Hepsi sadece görünür değildir. İnsanlar kendilerini diğer varlık, var olma olasılıklarına açarlarsa, kendilerine manevi evrim, meditasyon ve beden dışı deneyimler yoluyla en üstteki varoluş seviyelerine ulaşma olasılığına ulaşırlar. Merkaba bu üst dünyalara ulaşmak ve evrenin ebedi bilgi ve bilgeliklerini elde etmek için kullanılabilecek bir araçtır. Bu nedenle Kabala'da gerçekleri arayan, herkesin sonunda bağlı olduğu birincil öğretilerden biri haline gelir. Merkaba alanı hem canlı yaratığın bedenini hem de her yöne ilahi ışık yayan karşıt dönen enerjiyi içerir. Bu dönen enerji akışları, istekli vücudun daha yüksek boyutlara ulaşabileceği güçlü araçlardır. Hem insan ruhu hem de fiziksel refah üzerinde olumlu bir etkiye sahiptirler. Kabala'da yıllarca süren araştırma ve uygulamalardan sonra insanlar Merkaba'nın son derece iyileştirici etkilerinin kanıtı olan ikna edici bir deneyim edindiler.
Yaşam enerjisinin kişinin sağlığının birçok yönü üzerinde olumlu bir etkisi vardır. Sindirim sistemini, sinir sistemini, lenf düğümlerini, cildi, kemikleri ve eklemleri etkiler. Genç hastalarda Merkaba'nın iyileştirici etkileri, vücuda günlük zihinsel stresin üstesinden gelme, sıkı çalışma ve fiziksel yükten kurtulma, hızlı ve daha anlayışlı bir şekilde düşünme, belirli bir yaştan beklenen şeyin ötesinde bilgeliğe ulaşma yeteneği sağlayarak kendini gösterebilir. Yaşlı insanlarda güçlü yönleri geri yükler ve kas tonunu artırır, işitme ve görmeyi geliştirir, cinsel gücü artırır ve yaşlanan vücudun saatini geri döndürür. Gri saç miktarını bile azaltabilir ve kırışıklıkları yumuşatabilir. Birçok hasta kan şekeri seviyelerini düzenlemek, astımdan kurtulmak ve hatta uyuşturucu ve alkol bağımlılıklarını kontrol etmek için Merkaba güçlerini kullanır. Merkaba'nın iyileştirici etkileri birçok şaman ve kabalist tarafından iyi bilinir ve kullanılır. Bununla birlikte bu iyileştirici güçle ilgili ilgi ve farkındalık gittikçe arttıkça artık sadece alternatif tıp uygulayanlar tarafından değil, aynı zamanda sertifikalı doktorlar ve tıbbi kişisel kişiler tarafından da kullanılmaktadır. Herkes canlılar tarafından yayılan, her zaman mevcut ve her şeye gücü yeten Merkaba enerjisiyle çevrili olsa da, kişinin kendi enerji alanlarını etkinleştirmesi gerekir. Aktivasyon için taş düzenekleri kullanmak, meditasyon kullanmak mümkündür. Bununla birlikte en kolay ve en hızlı yol genellikle enerji alanlarını açmak ve evrenin nihai gücüne bağlanmak için özel olarak tasarlanmış orijinal Merkaba takıları ile elde edilir. Bu bağlantı kurulduğunda kişinin daha yüksek kolektif bilincin bir parçası olmasına, Tanrı ile bir olmasına, dünyaya genişlemesine ve yaratılış kaynağına geri dönmesine ve yaşam enerjisinin her canlı için özverili sevgi eyleminde hepimizi nasıl yönlendirdiğine ve beslediğine tanık olmasına izin verir. Merkaba aktive edildikten sonra kişi daha yüksek bilinçle dolup taşan günlere hazırlanabilir. Bu zihin durumu birçok insanı mutluluk ve uyum yaşamı sağlamak için çevrelerini değiştirmeye teşvik eder. Ancak fiziksel alanda bir merkaba takmanın veya grid yapmanın etkileri çok yakında daha iyi bir cilt, renk ve kalitesinde, geceleri daha iyi uyku ve kabusların kaybolması, ruh hali değişimlerinin azaltılması, insanlara karşı daha olumlu tutum ve yaşamda daha mutlu eğilim gösterecektir. Ayrıca Merkaba'nın başka faydalı kullanımları da vardır. Negatif enerjiden korunmak için çok çeşitli yöntemler arasında Merkaba gridleri en güçlü olanlar olarak kabul edilir. Merkaba, nüfuz etmesi imkansız olan kendi koruyucu kalkanını yana, yaratır. Dönen güçlü enerji akımları herhangi bir olumsuz kuvvet veya kötü niyetle bozulamayan sağlık ve denge havasını serbest bırakır. Negatif enerjiden korunmak için Merkaba gridleri, iş adamları, çocukları için satın alan ebeveynler ve düzenli olarak kullanan insanlar arasında çok popülerdir. Kabala'daki sembolizmin baskın doğası nedeniyle Merkaba sembolü Kabala'da sıklıkla kullanılır. İşaret, evrensel dengeyi destekleyen iki zıt enerjiyi sembolize etmek için zıt yönlere bakan iki birbirine geçen piramit içerir. Kabala'daki Merkaba sembolü, yaydığı yaşamın ebedi ışığına daha iyi benzemek için genellikle altın çizgilerden yapılmış şekillerde temsil edilir. Merkaba işareti enerjiyle dolu güçlü bir sembol olduğundan metal üzerine basit bir gravür olarak bile kullanılabilir.
Merkaba'nın yolu mutlak bütünlüğe, taze duyumlara, yeni yaşam deneyimlerine ve sınırsız mutluluğa eşsiz bir yolculuktur. Enerji alanlarınızı öğrenmek ve aktive etmek yeniden doğmak demektir. Birçok insan bunu yaparak hayatı yeniden keşfeder. Merkaba kristal gridleri, Urim ve Tumim taşları bu tür aktivasyonun en iyi yoludur. Çünkü amacımızı görmemize izin verirler, kendi benliklerimize yol açarlar ve pozitif enerjilerini enerji alanlarımızın dönüşünü kışkırtmak için kullanırlar. Merkaba tılsımları negatif enerjiye karşı koruma ve fiziksel beden için bir iyileşme aracı sağlamaya çalışır. Yeni restore edilmiş bedenin ve ruhun hayat veren ve besleyici Merkaba kanatları altında daha yüksek seviyelerde varoluş bulduğuna inanılmaktadır.